NEDİMŞENER, İhanet Otobüsü, FETÖ'büsün yolcuları. FETÖ'cülerin ortaya attıkları kontrollü darbe yalanının Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulan Darbe Araştırma Komisyonu üyesi CHP milletvekilleri Aytun Çıray, Aykut Erdoğdu, Sezgin Tanrıkulu ve Zeynel Emre tarafından raporlaştırılmasından sonra 15 Temmuz'la ilgili yalanlar bitmek bilmedi. CHP'nin raporlaştırdığı kontrollü darbe gibi yine Aytun Çıray tarafından dolaşıma sokulan darbenin sivil imamlarının başındaki Adil Öksüz'ün MİT elemanı olduğu, F-16 ile bombaladıkları Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin içeriden patlayıcıyla tahrip edildiği yalanlarına bu yılda Mavi Otobüs belgeselini eklediler. 2007'deki Dink cinayetindeki gibi işledikleri her suçta, her yalanları, delil karartma, hedef saptırma girişimleri, gerçek yüzlerinin ve suçlarının ortaya çıkmasını sağlıyor. FETÖ yapımı belgesel. Kod adı verilerek çalıntı sorularla Hava Harp Okulu'na sokulan ve 15 Temmuz gecesi FETÖ'cü komutanları tarafından darbe girişimine yardım için Yalova'dan İstanbul'a götürülen örgüt üyelerinin yalanlarına dayalı sözde belgesel tam bir FETÖ yapımı. Oynayanların, çekenlerin, paylaşanların tamamı FETÖ'cü. Muhalif olmayı her yalana inanmak zanneden, kişisel saplantılarını gazetecilik diye yutturmaya çalışan bir iki kişi de bunların oyuncağı oluyor. Eminim FETÖ'cüler bile bunlara bakıp gülüyordur. FETÖ'cüye evladı gibi sarıldı. Elbette bu belgeselin bir de öncesi var. Yargıtay Yerel Mahkeme ve istinaftan cezalandırılması yönünde karar çıkan Hava Harp Okulu'na kayıtlı 116 FETÖ'cünün 50'sinin cezasını onarken 66'sının ise tahliye edilmesi yönünde karar verdi. Sonra da CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu, CHP Genel Merkezi'nde öğrencilerden biriyle evladına sarılır gibi poz verdi. Arkadan da FETÖ'cülerin Mavi Otobüs belgeseli geldi. İhanet Otobüsü'nün yolcuları. Bugün dosya içeriğine girmeyeceğim. Sadece FETÖ'nün Mavi Otobüs adını verdiği ihanet belgeselinde konuşan FETÖ'büsün bazı yolcularından söz edeceğim. Bu hainlerin kimler olduğunu, birileri kendilerini kimlerin kullandığını anlasın diye. Rıdvan Aydın, 2013 yılı Deniz Harp Okulu, Deniz Astsubay Meslek Yüksekokulu, Kara Harp Okulu, 2009 yılı Polis Koleji sınavları ile ilgili soruşturmada şüpheli. Hava Harp Okulu öğrencilerinden itirafçı olan arkadaşları onu şöyle anlatıyor. 11. sınıfa başladığımda Bekir isimli arkadaşımın vasıtasıyla örgüte ait öğrenci evine yerleştirildim. Burada askeri okul sınavlarına hazırlandım. Sınavı kazandıktan sonra intibak eğitimine gideceğimiz dönemde Fatih isimli abi beni Rıdvan Aydın'la tanıştırdı. O da sınavı kazanmıştı. Bize grup olduğumuzu söyledi. Askeri okul döneminde bizimle ilgilenecek olan Yunus isimli şahısla tanıştırdılar ve ona zimmetlendik. Yunus bize intibak eğitiminden sonra geleceğimiz olan evi gösterdi. Harp okulu kapanana kadar 3 yıl boyunca Rıdvan Aydın'la birlikte 2-3 haftada bir bu eve gittik. Evde Fethullah Gülen'in videoları, bamteli ve kitapları üzerinden sohbetler yapıyorduk. Okulda gerekirse namaz kılmayın diyerek bizi tembihliyorlardı.
Bahsettiğim örgütsel sohbetler 15 Temmuz 2016'ya kadar devam etti. 15 Temmuz'dan 4 ay sonra Rıdvan Aydın'la bir araya geldiğimizde bana Yunus'un bizimle görüşmek istediğini söyledi. Ancak ben kabul etmedim. Onun gidip gitmediğini bilmiyorum. 9 Eylül 2014 tarihinde Rıdvan Aydın'la ardışık arandığım tespiti doğrudur. Rıdvan benim grup arkadaşımdır. Aramayı yapan da muhtemelen bizimle ilgilenen örgüt üyesidir. İhsan Kurt, 2014 Deniz Astsubay Meslek Yüksekokulu, 2014 Kara Harp Okulu sınavlarında kuvvetli şüpheli. Etkin pişmanlık hükümlerinden yararlanan mahrem abisi onu şöyle anlatıyor. Benim örgütteki görevim askeri okulu öğrencileriyle ilgilenmekti. Fatih Kod adlı İhsan Kurt Hava Harp Okulu öğrencisiydi. Bu öğrenciyle 2015 yılından 2016 Şubat ayına kadar görüştüm ve ilgilendim. Görüşmelerimizi Fatih ilçesi Pazartekke semtinde 1+1 apart evde gerçekleştirdik. Komutanlardan ve okuldan bahsederdi, sohbet ederdik. Buluşmalarda bir sonraki buluşma tarihi planlanırdı. Herhangi bir şekilde irtibat kurulmazdı. Eğer ulaşılamazsa ya da görüşme aksarsa benim açık hat numaram onda vardı. Dışarıdan bir ankesörlü telefondan bana ulaşırdı. Halit Tunç, Jandarma Meslek Yüksekokulu, 2015 yılı sınavında kuvvetli şüpheli. Kontenjan sınırından dolayı jandarmaya giremedi. Daha sonra yine örgüt aracılığıyla Hava Harp Okulu'na yerleştirildi. İtirafçı bir mahrem abi Tunç ve diğer örgüt üyelerini şöyle anlatıyor. Halit Tunç isimli şahıs Balçova Anadolu Lisesi 10. sınıf öğrencisiydi. Hatırladığım öğrenciler bunlardır. Bu çocuklar 2013 yılı içerisinde lise 10. sınıf öğrencisiydiler. Ve yukarıda beyan ettiğim gibi bu çocuklara çok sıkı bir şekilde eğitim verilmiyordu. Sadece evlere ve cemaate alışmaları sağlanıyordu. Bu çocuklar lise 11. sınıfa geçtiklerinde yukarıda bahsettiğim İzzet Süner isimli şahsın bölgesi olan Altıntaş bölgesinde Köstence Köprüsü civarında Köşk isimli eve yerleştirildiler ve örgüt talimatıyla askeri okul sınavlarına hazırlandılar. Adnan Yıldız, 2013 yılı Deniz Harp Okulu, Deniz Astsubay Meslek Yüksekokulu ve Kara Harp Okulu sınavlarında kuvvetli şüpheli durumunda. İtirafçı arkadaşlarının verdikleri ifadelere göre hafta sonlarını onlarla beraber örgüt evlerinde geçirdi ve örgütün sohbet toplantılarını kaçırmayan sıkı bir örgüt üyesi. İhanet otobüsü FETÖbüs. Bazıları kaçak yollardan kaçan firari FETÖ'cüleri yurt dışına götürdü. Yalanlarına oradan devam ediyorlar. NEDİMŞENER.
Bülent Orakoğlu, NATO'da FETÖ ve PKK'nın terör örgütü olduğu kararı sonrasında hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığındaki Türk heyetinin Madrid NATO zirvesinde NATO içinde kalarak PKK, YPG ve FETÖ'yü terör örgütü olarak kabul ettirmeleri başarısı sonrasında bu iki terör örgütü için bu tarihten sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Türkiye'nin terörle ve teröristlere yardım ve yataklık yapan ülkelerle mücadelesinde çok büyük bir adım olan bu hamlenin etkilerini FETÖ başta olmak üzere PKK-YPG terör örgütleri kısa zaman içinde çarpıcı bir şekilde hissedecek. Zira NATO, CIA ve Pentagon kontrolünde Türkiye'de son olarak 6 yıl önce 15 Temmuz 2016 tarihinde kanlı bir kalkışma ve darbe teşebbüsünde bulunan FETÖ gladyosu polis, asker ve sivil olarak 252 insanımızı şehit ederken milletimizin devletine sahip çıkması sonrasında Türk Silahlı Kuvvetleri içine sızmış FETÖ gladyosu askerleri ve sivil unsurları yakalanarak derdest edilmişlerdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan 15 Temmuz direnişinin 6. yılı nedeniyle yaptığı açıklamada, 15 Temmuz gecesi Cumhuriyetimize, demokrasimize ve tüm bu kazanımlara canımız pahasına sahip çıktık. Tek yürek ve tek bilek olarak darbecilere karşı yürüttüğümüz destansı direnişle dosta ve düşmana Türkiye'nin asla esir edilemeyeceğini, Türk milletine asla diz çöktürülemeyeceğini gösterdik demişti. NATO zirvesinde FETÖ Gladyosu ve PKK-YPG'nin terör örgütü olarak kabul edilmesi ve bu kararın ilk defa bir NATO belgesinde yer alması nedeniyle Türk istihbarat birimlerimizce ABD, NATO ve Avrupa Birliği ülkelerinde firari FETÖ üyelerinin iadesi istenebilecektir. Türkiye'nin Kuzey Suriye, Kuzey Irak veya ileriki tarihlerde Fırat'ın doğusunda YPG terör örgütünü hedef alan muhtemel askeri harekatlara NATO kararı meşruiyet sağlayacağı gibi terörle mücadelede inisiyatif almaması kolaylaştırıcı bir rol oynayabilecektir. ABD eski Büyükelçisi Jeffrey'den 15 Temmuz çıkışı, FETÖ'yü Türkiye'ye iade edin. Türkiye'nin Washington Büyükelçiliği'nde 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü dolayısıyla düzenlenen törene Amerika'da yaşayan çok sayıda Türk vatandaşının yanı sıra ABD Dışişleri Savunma Bakanlığı yetkilileri, kanaat önderleri, eski Amerikalı diplomatlar ve çok sayıda yabancı misyon mensubu katıldı. 15 Temmuz şehitlerinin anıldığı törene bazı ABD Kongre üyeleri video mesaj göndererek Türkiye'nin yanında olduklarını ifade etti. Törende konuşan eski ABD Büyükelçisi ve eski DAEŞ'le mücadele özel temsilcisi James Jeffrey, 15 Temmuz darbe girişimini FETÖ'nün demokrasiye ve bir NATO müttefikimize saldırısıdır nokta diye tanımladı. FETÖ elebaşı Fethullah Gülen'in Amerika'da olmasının Amerika'nın darbede bir menfaatinin olduğu anlamına gelmediğini savunan Jeffrey, FETÖ elebaşının Türkiye'ye iade edilmesi gerektiğini dile getirdi. Jeffrey, ABD yönetimi ve siyasilerinin darbe girişiminin tanımlama biçimini eleştirdi ve Washington'ın menfur girişime geç tepki vermesinin anlayışla karşılanacak tarafı olmadığını söyledi. Törende konuşma yapan ABD Müslüman Organizasyonları Konseyi Genel Sekreteri Usame Cemal, 15 Temmuz'da Türkiye'nin demokrasi ve bağımsızlığına saldırı düzenlendiğini ve bunun Türk halkının sokaklara dökülmesiyle engellendiğini kaydetti. ABD Türkiye'ye F-16 satışı yasa tasarısını kısıtlayarak onayladı.
ABD Temsilciler Meclisi Türkiye'ye yönelik skandal bir karara imza attı. Yunan lobisine yakınlığıyla bilinen Demokrat Chris Pappas ve Cumhuriyetçi Frank Pallone tarafından sunulan ve Türkiye'ye yeni F-16 savaş uçaklarıyla F-16 modernizasyon kitlerinin satışını kısıtlayan yasa tasarısı Temsilciler Meclisi'nde yapılan oylamada 244'e karşı 179 oyla kabul edildi. Yasa tasarısıyla Türkiye'ye yönelik F-16 satışlarına ABD Başkanı'nın söz konusu satışların ulusal çıkarlara uygun olduğunu onaylaması ve Yunan hava sahasının ihlal edilmeyeceğine dair garanti verilmesi şartı getiriliyor. Yasa tasarısı ABD Savunma Bakanlığı'nın 2023 bütçesini içeren Ulusal Savunma Yetkilendirme Yasa Tasarısına eklenecek. ABD Başkanı Joe Biden'ın yasa tasarısını veto etme hakkı bulunuyor. ABD Başkanı Joe Biden, İspanya'nın başkenti Madrid'de geçtiğimiz ay yapılan NATO Devlet ve Hükümet Başkanları Zirvesi'nin ardından düzenlediği basın toplantısında ABD'nin Türkiye'ye F-16 savaş uçaklarının satışını sağlaması gerektiğini söylemiş. F-16'ları Türkiye'ye satmamız gerekiyor. Bunun tersi çıkarımıza olmaz demişti. Türkiye geçtiğimiz yıl Ekim ayında Amerika'dan 40 adet Lockheed Martin yapımı F-16 savaş uçağı ve mevcut savaş uçakları için 80'e yakın modernizasyon kiti satın almak istediği yönünde talepte bulunmuştu. Geçtiğimiz Mart ayında ise ABD Dışişleri Bakanlığı ABD Kongresi'nin söz konusu F-16 satışı hakkında mektup göndermiş ve söz konusu satışın ABD çıkarlarına uygun olduğu belirtilmişti. Hadi hayırlısı inşallah. Bülent Orakoğlu.